Hepinize yeni bir videomdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Otobüs Simulator Ultimate oynayacağız. Şimdi bugünkü yolculuğum Çorum'dan Ankara AŞTİ Otogarı'nda olacak. Şu an Bluetooth'un bağlanmasını bekliyoruz. Bekliyoruz. Şimdi oyuna giriyoruz. Çorum Ankara seferimiz başlıyor. Çorum'dan çıktıktan sonra Kırıkkale ve Ankara'ya ulaşacağız. Yaklaşık bir dört beş saatimiz olacak arkadaşlar. Hemen otobüs simülatöre giriş yapıyoruz. Şu hediyemi de açayım. Bir yere altın geldi. Alsın. Evet arkadaşlar. Oyuna giriş yaptık. Otobüsümüz burada. Plakası elli beş S G iki yüz yirmi iki plakalı Temsa Opal'in. Metro Mini bu arada free. Şimdi seferlere giriyoruz. Arkadaşlar yakında da Amerika'ya yolculuğumuz olacak. Amerika'ya. Şimdi Çorum, Ankara. Ha, iki yüz yirmi altı kilometre. Oyuna giriyoruz. Oyna diyelim. Çorum Ankara. Bayağı e, yaklaşık bir on, bir, bir, iki, bir buçuk iki saat sürecek bir yolculuğumuz başlıyor. Şimdi Çorum Otogarı'na gelmek üzereyiz ve geldik. Otogar da çok güzel. Bu arada bu otogar otogar kavşağında. Çorum Belediyesi şehirler arası otobüsü.
Yola çıktık şu an. Otogar ne kalabalık sabah saat, akşam saat. Ankara yolcusu kalmasın, Ankara yolcusu kalmasın, Ankara yolcusu kalmasın. otuz tane Ankara yolcusu. Yola çıktık şu an Ankara'ya doğru. Ardından Ankara'dan sonra ise <coughs> hadi bakalım, bismillah. Yola çıktık. Ankara'da varacağız. Tabii ki de açıyorum diyorum. Olsun olsun diyor. Şu an metronun küçük otobüsüyle yolculuğumuz da devam ediyor. Yandaki ne yapıyor? Beni geçmeye çalışıyor ama geçemiyor ki. Adam doksanla gidiyor, ben seksenle gidiyorum. Beni nasıl geç? V C. Bu otobüste V C özelliği yoktu. Tuvalet.
Arkada bir Turismo var. Yarın da yarınki yolculuğum Ankara'dan Antalya olacak. Evet, şu an yola çıktık. Şşt. Turliner'a korna çalayım. Turliner bildiğim bana korna çalmadı. Şu an ee, yola devam ediyoruz ama yola çıkalı yaklaşık bir iki dakika oldu. Yakında yakında çok uzun bir yolculuğa çıkacağım. Gaziantep'ten Rize, Antalya, Hakkari yolculuklarımız da başlayacaktır. yüz otuz iki kilometre kaldı. Daha Ankara Ankara'dan sonra Antalya'ya gideceğiz daha sonra da. Şu an hiçbir dinlenme tesisi yok. Mola vereceğimiz. Bir yer göründü ama bir dinlenme tesisine yaklaşıyoruz. Orada kaç dakika mola vereceğiz bilmiyorum ama kısıtlı bir mola süresi vereceğiz. Sayın yolcularımız, on beş dakika ihtiyaç molası verilmiştir. Mola metninde araçtaki yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Şu öndeki Setra'yı bir korna çalayım. O da bizimle beraber tesise girecek. Burada bir koca kaba Travego var. O Temsa Safari'ye bir tane de Manios Koç. Önümüzdeki Setra vardı, gidiyor o da. <coughs> Şimdi otobüsü yıkamaya geçecek. Ben yavaştan otobüsü yıkattıracağım. Ondan sonra ise Ankara'ya doğru yola devam edeceğiz. Şu an e, yüzde elli yedi yıkanma. Şu an lastikleri de bir. Lastiklerden sonra arkadaşlar şimdi otobüsü yıkayacağız. Otobüs molamız da birazdan bitecek. Biz de beş on dakikaya hareket edeceğiz. Otobüsümüz Metro Free, plakası elli beş S G X yirmi iki plakalı. Şu ön camlar. Ön camlar leş gibi. Aa, tamam bitti. Bakalım mola süremiz bitti. Başka otobüs yok. Sadece dört otobüs, ben dahil. Vites, geri vitesi. Bunlar da molaları bittikten sonra kalkarlar. Bakayım Temsa Safir Manyos Koç. Selektör yapalım. Şu petrole girek. Petrolden e, bir yakıt alalım. Yok, bir, bir beş, on beş on dakika ihtiyaç molası vermiş olalım. Yani beş dakika ihtiyaç molası. Şaka. Sayın yolcularımız, beş dakika ihtiyaç molası. Şöyle beş dakika molamızı vererek ondan sonra. Şu an beş dakika ihtiyaç molası veriyoruz. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Şu an yolcu... Mavi, sen yolcuyu tuvalete götür. Yavaştan da otobüs kaldıracağım ben de.
Şu an sağa dönek. Bir koca kafa Travego geçti yanımızdan. Şu an arkadaşlar önceki yolculuğum Afyonkarahisar'dan Yavuz'un memleketi Çorum'a yapmıştık. Allah nasip ederse yarın da Antalya'ya yolculuğumuz var. O Antalya'dan sonra Hatay'a gideceğiz. Şu Travego'ya bir korna çalayım. Oo ne güzelmiş. O yeni araba iki bin yirmi üç model. Az kaldı artık. Artık Ankara Otogar'da yolculuğumuzu bitireceğiz. Ondan sonra ise Antalya'ya yolculuğumuz var. Temsa Safir geçiyor. Az kaldı. Ankara'ya geldik bile. on beş dakikalık ihtiyaç molasından sonra yola devam ediyoruz. İşte benim yaşadığım şehir Ankara'dayız. Ama kaymayı. Saat saatimize bakalım. on yedi elli dokuz olmuş be, altıya geliyor. Biz de birazdan Açtı Otogar'da bitireceğiz yolculuğu. Mesaj mı geldi? Daha sonra bakacağım ona. Şimdi bu ne, Datça mı? Evet, Datça. Neyse yine. Az kaldı. Bu taraf hastane istikametine gidiyor.
Arkadaşlar on bin like gelirse Sütün Egoist videosu yayınlayacağım sizler için. Onlar dönmeye çalışıyor. Ben biraz hızımı düşüreyim de. Onlar dönüş yaptılar. Ben de yavaş. Dancı. Evet. AŞTİ'ye geldik Allah'tan. Ankara'nın şu koca binasına bakın. Çok uzun binası. Burası Ankara Otogarı. Şu an otogara geldik. Saat on sekiz olmuş bile. Tam on sekiz. Evet arkadaşlar. Videomun bitmesine az kaldı. Şimdi Turismo'ya, kırmızı bir Turismo. Renk buna çok yakışıyor. Nilüferler Turizm orada. Onunla beraber gidiyoruz. Şu an Ankara Otogarı, daha önce bu otogara gelmiştim hatırlıyorsunuz. Otogar bayağı kalabalık. Travegolar, Manyos koçlar, Manyos koçlar. Başka Temsa Safariler. Ankara'da inecek olan yolcularımıza geçmiş olsun. Devam edecekler. Araç başından ayrılmayalım. Mesaj geldi bana. Daha sonra bakacağım. Harika bir yolculuk geçirdik. Günlük bonus hazır. Kasımpaşa Alanyaspor'u geriden gelerek mağlup etmiş. Neyse boş ver. Hadi mavi sen bagajları al. Biz de şimdi yolculuk. Çorum'dan başlayan yolculuğumuz Ankara Otogar'da son buldu. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada kanala abone ol- olmak isterseniz eğer aşağıdan kanalına abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Neyse ben şimdi kapatıyorum videoyu. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.